nasıl okumamız gerektiğini anlamaya çalışıyorduk. Yani Rabbimizin ismiyle okumayı öğrenmeye, anlamaya çalışıyorduk. Devam edeceğiz inşallah. Rabbimizin ismiyle neyi okuyoruz, neyi okumamız lazım? Elbette ki önce Rabbimizin tecellisini, isimlerini, yani El Esmaul Hüsna'yı. Tabii ki şimdiye kadar El Esmaul Hüsna'yı inşallah hepimiz, bizi dinleyen kardeşlerimiz anlamıştır, anlamaya çalışmıştır. Sonra neyi öğrenmemiz gerekir, okumamız gerekir, anlamamız gerekir? İnsani, kendimizi yani. Rabbimizin ismiyle kendimizi okuyoruz. Kendimizde tecelli eden Rabbimizi okuyoruz. Kendimizde Rabbimizin isimlerini, El Esmaul Hüsna'sını okuyoruz. Sonra Allah, mülkün maliki ve melikidir. Mülkünde melik olan O'dur, idare eden O'dur. Kullarını imtihanlara tabi tutan O'dur. Dolayısıyla Rabbimizi nasıl tanımamız gerektiğini, isimlerini nasıl okumamız gerektiğini artık inşallah biliyoruz. Bu sefer inşallah insanı okuyacağız. İnsanı nasıl okumak gerekir? Rabbinin ismiyle nasıl okumamız gerekir? Elbette ki Allah'ı nasıl isimlerinden, El Esmaul Hüsna'sından tanıdıysak, insanı da aynı şekilde isimlerinden tanıyacağız. Allah'ın zatı hakkında tefekkür etmeyin dedi. Allah'ın zatı hakkında misal verilmez dedi. Allah öyle buyurdu. Misal veremiyorsun çünkü onu anlaman mümkün değil. Eğer bu Allah için böyleyse, Allah'ın ruhundan nefettiği insan da öyledir. Onu tanıyamazsın, anlayamazsın. Bırakın herhangi bir insanı, kendini tanımıyorsun. Allah sana ruhundan nefetmiş, sen kendini tanıyor musun? Hayır. Neden tanımıyorsun? Allah ruhları tecelli edip ruhları yaratırken, Zahiri olarak yarattıklarından 7000 sene önce yaratmış. 7000 deyince bu bir sayı değildir. 7, 70 bir sayı değildir. 70 kere ya da 70 bin kere bu bir sayı değildir. Onu ancak Allah bilir manasında. <clears throat> Ve Allah her gün 360 defa insana, insanın ruhuna marifetiyle tecelli etmiştir. Marifet sahibi yapmak için ona tecelli etmiştir. Her defasında farklı bir tecelliyle tecelli etmiştir. Her gün, günde 360 defa. Yani onu marifet sahibi yapmış, kendini ona tanıtmıştır. Ona tecelli etmiştir. Kendi güzelliğinden ona elbise giydirmiştir. Sonra ehsen-i tekvim üzere yaratmış, sonra onu en aşağı esfel-i safiline indirmiş, onu perdelemiştir. Ama o güzellik onun hakikatinde mevcut. İnsan kendi hakikatinden habersizdir. Onu bilmiyor, onu tatmıyor. Nasıl ki alemlerin Rabbini bilmiyorsa, Allah'ın ruhundan nefettiği ruhunu da bilmiyor ve anlamıyor. Ama dünyaya onu bilsin, onu kendini bilsin, kendini anlasın, kendini tanısın, kendine şahit olsun, kendinde Rabbine şahit olsun, şehadet etsin diye dünyaya göndermiştir. Yaratılışın gayesi budur. Kendinde Rabbine şahit olunca Allah'ın muradı onun üzerinde gerçekleşir. Yoksa kendini topraktan, çamurdan bir insan, onun için arzuları vardır, çamura ait arzuları vardır, istekleri vardır, dünya hayatına ait istekleri vardır. Bu hala çamuru aşamamış. Kendi hakikatine doğru yolculuk yapmamış ve yapamamıştır. Ama bu yolculuğu nasıl yapması gerektiğini Allah peygamber göndererek, kitap göndererek en ince ayrıntısına kadar anlatmıştır. <clears throat> Ne buyuruyordu? Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan.
Önce Rahman dedi. Biri okudu zahiri olarak, ne anladın? Rahman dedi sadece. Senin bir şey anlaman gerekir. Bunu bir yere bağlaman gerekir. Bir sonraki ayetlerle beraber anlaman gerekir. Allemel Kur'an. Kur'an'ı talim etti. Kime talim etti? Ortada biri yok. Önce diyor, Rahman Kur'an'ı talim etti. Halakal insan. İnsanı yarattı. İnsana talim etti demedi. Neyle yarattı insanı? Kur'an ile. Vahiy ile. Onu yoğurdu. Her zerresinde Kur'an mevcut. İnsanın. <clears throat> Kur'an kelime manası itibariyle okunan demektir. Okunan. Bir sonraki ayette allemehul beyan. Ona beyani talim etti. Kur'an'ı beyani talim etti. Rahmani beyani talim etti. O rahmetten yaratılmış, aşktan, muhabbetten, rahmetten yaratılmış, Kur'an ile yoğrulmuş. Allah'ın kelamı. Onun için ne buyuruyordu? Mesela Hazreti İsa için o Allah'ın kelimesidir. Kelime, kelam. Bir insan <clears throat> Rahman'a yolculuk yapmadan, Rahman'a varmadan, Rahman'a şahit olmadan, şehadet etmeden, kendinde ve bütün varlıkta Rahman'ı okumadan kemale ermiş olmaz. Kamil